Hanımlar, beyler, Yemek nokta com stüdyosuna hoş geldiniz. Sürekli böyle pratik, az malzemeli tatlılar isteği hiç bitmiyor ama biz de ekip olarak araştırmaktan asla vazgeçmiyoruz. Bugün size tamı tamına üç malzemeli bir kek tarifi vereceğim. Dondurmadan, böyle bildiğiniz kutularda satılan dondurmadan kek yapacağız. Ben bugün limonlu ve vişneli böyle karışık bir kek yapacağım ama sizler şimdi bunu soracaksınız. Vanilyalı olur mu, çikolatalı olur mu, içine şunu koysak olur mu, bunu ne isterseniz. Ben temel tarif vereceğim. Sonrasında hafif böyle ıslaklık versin diye çok pratik bir limon sosla ıslatacağım ve tadına bakacağız. Şimdi başlıyorum. Benim burada limonlu dondurmam var, vişneli dondurmam var. iki yüzer gram. Bunlar bazen bazı markalarda aynı kutuda satılıyorlar. Yani yarım kutu gibi düşünebilirsiniz. Her biri içinde birer su bardağı kadar una ihtiyacım var. Yani dört yüz gramlık, dört yüz elli gramlık bir kutu dondurma kullanıyorsanız iki su bardağı kadar una ihtiyacınız var ve birazcık da kabartma tozu koyacağız. Her ikisini de farklı farklı karıştıracağım. Önce limonluyu karıştıralım. Şu vişneli malzemelerini buraya alalım. Gördüğünüz gibi dondurmamız iyice erimiş olması lazım ki kolayca karışsın. Dondurmayı aldıktan sonra ya da dolaptan çıkardıktan sonra oda sıcaklığına bırakın. Zaten bir on beş yirmi dakika sonra böyle gördüğünüz gibi hemen yumuşamaya başlıyor. İyice sıvı hale getirmeye özen gösterin ki unla güzelce karışabilsin. Zaten gördüğünüz gibi böyle koyu akışkan bir hali var. Azar azar unumuzu ekliyoruz. Bu aşamada kabartma tozunu da ekleyelim. Şöyle bir çay kaşığı yeterli olacaktır. Yani gördüğünüz gibi mikser yok, çırpmak yok, yorulmak yok. Böyle kalmış tüm dondurmaları karıştırıp yapabilirsiniz. Birçoğunuz şey yazacaksınız tabii. Dondurma kalmıyor ki şefim. Yani hepsini yiyoruz diyeceksiniz. E, ayırın bir zahmet. Yani bu da güzel bir şey. Ya da birazıyla kek yapın. Sonrasında kalanını da üzerine koyun. Böyle dondurmalı kek yapmış olursunuz. Sadece dondurmayı kullanarak. Bence o da güzel fikir. Evet, limonlu kek karışımımız hazır. Hafifçe şurada böyle birazcık un arttı. Bu da demek oluyor ki aşağı yukarı dört yemek kaşığı un tam gelecek bunun içerisine. Ben sonrasında size bunu hem gramajla hem de kaşık ölçüsüyle aşağı yazacağım. Evet, hemen vişneliyi de yapalım. Gördüğünüz gibi kek karışımlarını yapmak yani bir dakika mı sürdü, iki dakika mı sürdü, hadi beş dakika sürsün, yani bu kadar basit. Bir tane fırın kabım var. Cam olur, seramik olur, metal olur, yuvarlak olur, muffin kalıbı olur, hepsi olur. Fırına girebilen her şey olur. E, camlar birazcık tabandan yapıştırma yapabildikleri için ben tabanına bir tane yağlı kağıt koydum. Çok hafif de yağladım ama zorunda değilsiniz kesinlikle. İki renkli olsun istiyorum ben. Böyle kaşık kaşık yan yana koyacağım ama tek renkte yapsanız hiç problem yok. Kıvamı o kadar güzel ki.
Evet, gördüğünüz gibi çok çok basit oldu. Ben böyle iki renkli yaptım. Siz dilerseniz böyle karışık dökebilirsiniz. Zebra kek gibi iç içe dökebilirsiniz. Şimdi yapacağımız son işlem iyice birbirine tam otursunlar diye birkaç kez vuracağım. Bu kadar basit. Fırın yüz seksen derecede ısındı. Şu an fanlı açık. Normal bir kek pişirirmiş gibi pişireceğiz. Benimkinin toplam kaç dakikada piştiğini de çıktıktan sonra söylerim. Kekimiz fırında pişerken biz de hafif böyle nemlilik versin diye güzel limonlu bir sos hazırlayacağız. Çok çok basit. Bir buçuk su bardağı kadar kaynar su koyacağım. üç yüz mililitre yani. Yaklaşık dört yemek kaşığı toz şekerim var ve bir tane de limonun suyu. Hepsi bu kadar basit. Böyle çok ıslak da olsun istemiyorum ama böyle yerken hafif böyle bir nemlilik bence iyi gidecektir. İçerisindeki o limonla vişneye de yardımcı olacak. Birazcık daha böyle ekşili ekşili böyle ağzımda sulanıyor şu anda. Bunun yanında her şey gider. Siz vanilyalı yapıyorsanız tabii ki ıslatmayabilirsiniz ya da sadece limonsuz bir şerbetle ıslatabilirsiniz yine ıslak istiyorsanız. Kakaoluyla yaparsanız böyle çikolatalı ya da kakaolu bir şerbetle ıslatabilirsiniz. Hayal gücü size ait. Evet, şimdi bu hazır. Bunu artık ılınmaya bırakacağım. Kekimiz gördüğünüz gibi muazzam pişti. otuz beş dakikada pişti benim fırında. otuz dakika sonra bir kürdanla kontrol edin. Ondan sonra zaten ne kadar süreye ihtiyacı olup olmadığını siz de anlayacaksınız. İçi ne kadar sıvı, ne kadar koyu. otuz beş dakikada tamı tamına muazzam. Üstü bakın böyle kurudu ama hala içi biraz yumuş yumuş. Şimdi birazcık ılınsın, sonra limonlu şerbeti üzerine gezdireceğiz. Bir on dakika bekledik, artık dokunulabilir seviyeye geldi ama hala birazcık sıcak. Şerbetimiz de neredeyse oda sıcaklığında. Bir kürdan yardımıyla birkaç delik delelim ki aralara rahatça gidebilsin. Şu kenarları da hafiften açalım ki oralardan da gidebilsin. Artık limonlu şerbetimizi gezdirebiliriz. Şimdi artık soğuması için birazcık bekleyeceğiz zaten, bakın hızlıca çekiyor. Hafiften soğuduktan sonra tadına bakacağız. Gördüğünüz gibi içi de çok muazzam, böyle delik delik olmuş, bütün şerbeti çekmiş. Limonlu olduğu için de şu anda böyle ağzım inanılmaz sulanıyor. Tadını çok merak ediyorum. Lafı uzatmaya gerek yok, siz biliyorsunuz. Ben bunu yerim. Şöyle bir kıvamına da bakalım. Of, sulu sulu. Üf. Var ya bu yumuşacık ya bu. Hmm. Hmm.
Hmm, hmm. Hmm. Böyle ekşisi falan tam kıvamında. Alttan böyle vişneli limonlu dondurma ile beraber limon tadı birazcık önde ama çok çok iyi olmuş. Çok lezzetli. Şerbetli yapın, şerbetsiz yapın ama kek kesinlikle çok pratik, çok kolay. Aradığınız az malzemeli basit tatlı tarifi işte buradaydı. Sizler ne yapacaksınız? Beğenmeyi unutmayacaksınız ve tabii ki abone olacaksınız. Bizler hep buradayız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Bay bay.